Öldürürüm.
Hepinize selamlar arkadaşlar.
İşte o kadar.
Bugün Valorant'tayız. Ölüm kalım savaşı geçeceğim.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Şimdi tezgah buraya kurduk.
İndirdim.
Bunları da indirdik. Bakalım maç sonu yine birincilikle gidecek mi? Arkamdasın. Hayır. Çok güzel. Ne yaptım ben? Çok iyi, çok iyi. Aşırı derecede iyi oynadım orada. Sen bir in bakalım. Burada birileri daha var. Burada gidiyor bak. Burada gidiyor. Ben şuraya indirmeyeceğim ya. on saat sizi arayamam. Böyle abi oradan da gelmezsin ya. Neyse sıkıntı yok. Kill almaya devam. Burada kardeşim. Burada kardeşim. Şuradasın. Lan silahımı gördü diye vurdu ya. Yoksa vuramazdı bu beni. Oğlum bu adam.
Acıdı mı?
Acıdı mı?
<laughs>
<laughs> Cypher'ın replikleri çok iyi ya. Arkamda. Gelmedi. Şuradan gelecek.
Alınmaca yok.
Ya solumdan gelmese bunu alacağım ya. Burada mısın? Hayret, ilk defa kimse yok. Şöyle.
İyi bilirdik.
İyi bilirdik kardeş. Ah be. Abi arkadan vurmayın artık ya.
Yazık.
Yat kanka. Neredesin? Çıkıra göster.
Beşte üç.
Güzel. Böyle indirdik. Kanka ben seni de vurmak istiyorum. Belamızı attık. Burası var. Burasının olduğunu biliyordum ya. yüz yirmi yemiş ya. Lan. Bala bak. Yalana bak. Abi eyvallah vuruyoruz ama bu yalandı ya. Ulan ya. Bunu indirdik. Sen in. Ya sen doğmamışsın. Doğ kardeşim.
Beşte
Arkadan vurdu. Aferin sana. Hep arkadan ölüyorum fark ettiyseniz var ya. Ah ulan ah ulan. on saat şimdi kaç çako. Kovalayamam valla. Abi adamın sıktığı yeri görmüyor musun? Bana niye dönüyorsun? Neyse buradasın. Lan nereden çıkacağım ben? Yine iğrenç bir spreyle karşınızdayım. Buradan atladı gidiyor şorta. Abi böyle sağ sola oynuyorlar ya, ben aşırı kaçıyor ya sprey.
Ölsene lan. Al işte ya. Öl kanka. Öl, sen beni vurmuştun az önce. İzik. Sen de öl.
Beşte üç.
Abi öl işte.
Beşte dört.
beşte dört. Lan beşte beşimi ver lan. İziye bak ya. Şuradasın. Abi mermileri gördünüz mü? Nereye gitti? Gördünüz değil mi? Sıyırdı ya, adamın kulak arkasına çarptı ya. Ezik buradan ne yapıyor? Bir ezik daha var. Dışarı çıkmış ya. Dışarı çıkmasını beklemiyordum. Çık lan. Abi çıldıracağım ya artık, lütfen arkadan öldürmeyin ya. Adam gibi çıkın böyle karşımdan vurun. Bir şey demeyeceğim ya. Al işte baksana. Abi nasıl böyle sağ sola kayıyor? Abi nasıl, niye lan? Lan ne diyeceğimi şaşırdım artık ya. Ben sıkacağım, adam yerinde oynuyor. Kaçma sen be ya. Bak işte, bak işte, bak işte ya. Aşırı kanserleşmeye başladı bu oyun şu an. Burası yok. Burası var.
Sorun çözüldü.
Geber kardeşim. Buradan mı bekle? Bekle akşama kadar bekle orada, tamam mı? Akşama kadar çıkma oradan. Oradasın. Sen bir geber kardeşim.
Gömdük.
Artık. Bakmamışız. Birinciliği verecekmişiz gibi geliyor ya. Ama lag var ya. Pingim yükseldi herhalde. <laughs> Adama one tap deneyeceğim diye. Kaçtı ya vakil. Yat lan. Ezme. Sen çık oradan.
Beşte üç.
Buradaki kili çaldı mı? Çalmamış. Burada birisi var, birisi var. Böyle bekleyelim. Kanka çık çık çık. Canım yok. O yüzden bekliyorum. Yoksa hayatta beklemem böyle. Bekleyenlerden de nefret ederim. Lan bir mermi atamadı lan ezik. Ezikler. Buradasın. Bak şurada. Al işte. Bakıyorum çıkmıyor adam. Dönüyorum. Adam çıkıyor.
Hoşça kal.
Aha baksanıza bekliyor burada adam. Onun yüzünden birinciliği verirsem çıldırırım artık. Hops'u öldürdük galiba. Arkamızda adam.
<gasps> Hiç yedik ya. Adama bak. Mermisine kafa attık derken birinciliği aldık. Tak tak. Cypher'ı da çok seviyorum. Yine birinciliği vermedik. Hemen sonuçlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, skorlara geldik. kırka yirmi yedi oynamışım. beş de asistim var. Yine birincilikle taçlandırdık bu oyunumuzu. Çok arkalandık. Bazı spreyler çok kaçtı ama yine birinciliği kaptırmadık biz. Daha çok Valorant videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun ve yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.